Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir yastık çalışması yapacağız. Pileli, fırfırlı bir yastık çalışması yapacağız. Bunun için gerekli olan kumaş, e, gerekli olan malzemelerimiz, e, kumaşlarımızdan başlayalım arkadaşlar. Şu, ben bununla e, pile kısmını yapmayı düşünüyorum. E, bu beyaz kumaşla. Alt kısmı böyle olacak. Saks mavisi, pile kısmı da e, böyle beyaz bir kumaşım var. Bununla yapacağım. Benim elimde olan renklerim bunlardı. Kumaşlarım bunlardı. Onun için bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bu kumaşımın ismi trikoton. Bu trikoton kumaş diğer kumaşlara nazaran birazcık daha ince. Onun için pile kısmında bunu kullanacağız. Bu kumaşım da akfil arkadaşlar. Siz burada gene pamuk saten falan kullanabilirsiniz ama bu kumaşım da akfil. Şimdi bunda hemen ölçülerini vererek başlayalım. Bu kumaşımın en kısmı, şurasının ölçüsü elli üç santim arkadaşlar. Bakın. Burası elli üç santim. Şöyle uzunlamasını ölçelim bir de. Ben burada herkes görsün diye tekrar bu ölçümleri yapmak istiyorum yani. Yoksa ben bunları hazırladım aslında normalde. Şimdi şöyle bir metre, bakın bir metre ve burası da elli, şöyle çeviriyorum. elli, altmış, yetmiş santim. Yani bir metre yetmiş santim kumaşımız var. Ee, bu uzunlama kısmı bir metre yetmiş santim, yüz yetmiş santim yani. Ee, elimizde elli üç santim. Pile olan kısmımızı da gene söyleyeyim. Bu pile olan kısmımızın şu uzunluğu on beş santim arkadaşlar. Şuradan tekrar gösterelim. Bakın burası on beş santim ve uzunlamasına da tekrar bakalım. bir metre on on bir santim kadar bir kumaşımız var. Şimdi öncelikle ben e, bu e, yastığı dikerken arkadaşlar, eğer e, bütün aşamalarını takip edecek olursanız rahatlıkla dikebilirsiniz. Yani elinde dikiş makinesi olan herkes çok rahat bu yastığı dikebilir. Bunu aynı zamanda çeyizlerde, nevresimler olarak da yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle kumaşımızın e, bu tarafında bir e, görüyorsunuz kumaşın kendi şeyi var. E, burada bir kendi yeri var. Bu payı çıkartanlar çıkartabilirsiniz ama çıkartmaya gerek yok. Çünkü bu pile kısmında kalacak. Pile kısmında kalacağı için çıkartmaya gerek yok. Buradan hemen şöyle yapıp bir düz dikişle buranın dikişine gidiyorum arkadaşlar. Şu şekilde iğneleyeceğim.
Buraları iğnelememe bile gerek yok aslında. E, makinede zaten yaparken çok rahat gidecek. Evet arkadaşlar, düz bir şekilde bu kenarda bırakmış olduğum payı düz bir şekilde boydan boya diktim. Bu şimdi kenarda kalacak. Bizim trikoton kumaşımız vardı. Bu on beş santimdi. Burası on beş santimdi. Bunu ikiye katlayarak ütü yapıyoruz arkadaşlar. Ben ütüledim. Şöyle ikiye katlıyorum. Tam orta kısmından olacak şekilde bu şekilde ütülüyoruz. İkiye katlanmış şekilde boydan boya ütülüyoruz. Bunu yapmamın sebebi, bu kumaşım zaten benim çok kalın bir kumaş değil, ince bir kumaş. Buradan normalde dikiş de yapabilirdik. Ama ben şu kısmında dikiş izi olsun istemiyorum. Burada dikiş, dikiş olmasın diye bu kumaşı burada iki katlı kullandım. Şimdi bunu yaptıktan sonra burada buradaki ölçümüz şuradaki kısmımıza bunu pileler yapacağız arkadaşlar. Şöyle pile pile buraya yedireceğiz bunu. Bakın burası hemen hemen bunun tam iki misli. Gördüğünüz gibi bunu aslında ayarlarken bu şekilde ayarlamıştım. Şimdi şuradan şöyle bakın şöyle şöyle pileler yapacağım ben buna. Bu şekilde pilelerimi oluşturacağım. Bütün e, kumaşımı buraya yedireceğim arkadaşlar. Buradaki kumaşımın hepsini buraya yedireceğim. Bunu yaparken de şöyle iğnelikleyebiliriz. Dilerseniz daha kolay olur. Tel almak isteyen arkadaşlar varsa tel alabilirler. Yani ben bunlara alışkın olduğum için burada tel almayacağım arkadaşlar. Bu şekilde bütün buradaki kumaşımı buraya yedireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben pilelerimi yerleştirdim. Burada pileleri yerleştirirken bakın şu kenar kısımdan dikiş gideceğimiz için buraya birazcık olsun boşluk kalsın burada. Yani buraya direkt pileyi vermeyelim. Burada birazcık boşluğumuz kalsın. Ve şöyle kenardan da ufak bir payım arttı benim. Onu kesmek zorundayım. Bunu kesiyorum buradan. Böyle bir pay çıkarsa eğer siz de yediremediyseniz onu çıkartabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, burada bir de pilelerimizi yerleştirirken şuradaki hizalama önemli. Buradaki hizayla pilelerimizin hizası aynı olması gerekiyor. Biraz aşağıda biraz yukarıda olursa çok çirkin bir görüntü olur. Şimdi bu şekilde hazırladıktan sonra buradan bir düz dikişle sabitliyorum bunu buraya.
Evet arkadaşlar, düz dikişle bakın diktik buraları. Düz dikişle dikişimizi tamamladık. Alt kısmımız da bu şekilde kalacak. Aynı hizada olması önemli dediğimiz gibi. Şimdi burada bir pat ayarlaması yapacağız. Ee, burada şu kumaşımızı şu şekilde tutup bunun üzerine bu şekilde getiriyorum. Burada bolluk kalmasın arkadaşlar. Şöyle değil de mesela bakın şuradaki yerimizle birlikte getiriyoruz. Bunu buraya getirdikten sonra zaten şurada kumaşımızı e, siz bunu yaptığınız zaman belli olacaktır. Katın ne, nerede kaldığı belli olacaktır. Bunu ayarlayın. Şurada ne kadar bir kısım kalmasını istiyorsanız o kısma gelecek şekilde şöyle patımızı alıyoruz. Bunu yaparken de şimdi buradan bir ölçü alacağız arkadaşlar. Buranın düzgün olması çok önemli. Buraya düzgün olup olmadığını nereden anlarız? Şurayla şuranın arasındaki mesafeyi ölçün. Mesela burası ne kadarmış? dört buçuk santim. Burası da dört buçuk santim. Evet, şu anda tam net düzgün. Bu şekilde ben iğneleyeceğim. Bir iki yerinden hemen tutturacağım. Ben buralarda kesinlikle dikiş izi olmasın dedim ya, hani şu kısmında da dikiş izi olmasın diye düşündüğüm için burada da şimdi çok hafif bir model bulup onunla piko yapacağız buraları. Burada ölçü alırken dediğim gibi şuranın ölçüsü önemli arkadaşlar. Burada bir kayma oldu. İğnelerken dikkat edelim. Bak iğneler zaten e, bir kayma veya bir şey olursa eğer fark edilebiliyor. İğneledikten sonra da tekrardan bir ölçüm daha yapalım. Herhangi bir yamukluk olmasın. Evet. Şimdi tam net bir şekilde buraların ölçüsünü aldık. Burada şimdi arkadaşlar e, pikomuzu gideceğimiz yerimizi. Evet, şimdi uçan kalemimiz var. Uçan kalemimizle birlikte, ütüyle uçan kalemimizle birlikte burada ölçümüzü alalım. Buradan piko gideceğiz ya, pikonun düzgün bir şekilde gitmesi için ve bu pileyi tutturabilmemiz için buradan bir ölçü almamız gerekiyor. Bunu da şurayı baz alarak alabiliriz artık. Çünkü aşağıdan zaten burasını düzle, düzlemiştik ya, düzleştirmiştik. Buradan iki santim olarak alıyorum arkadaşlar. Şurayı baz alarak iki santim olacak şekilde buraları çizeceğim boydan boya. Evet, bakın iki santim olan yerleri şimdi birleştirelim.
Evet. Şimdi buradan da pikomuzu gideceğiz. Pikomuzu gittiğimizde hem pilemizi tutturmuş olacağız. Bu alttan da hiçbir şey gözükmeyecek. Şimdi pikomuzu hemen hazırlayıp pikomuzu gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi böyle basit bir model istiyorum. Ağır bir model değil, basit bir model olsun burasında. Kibar duracak bir model diye. otuz ikiyi seçiyorum ben. otuz iki ile sizin makinenizde, evde hangi pikoyu yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Maksat burada dikiş izi olmasın ve bir güzel bir görüntü olsun. Bu hizanın tam üzerinden bütün pikomu yapıyorum. Zaten bu bittikten sonra ütü yaptığımızda burada hiçbir iz kalmayacak arkadaşlar. Şimdi ben devam ediyorum. Evet arkadaşlar, piko işlemimizi de bitirdik. Bakın şöyle göstereyim. Ben bu şekilde yaptım. Burada önemli olan şey buradaki pilemizde bakın hiçbir e, pislik gözükmüyor. Yani e, buradaki hiçbir dikiş izimiz burada gözükmüyor. Bu alt kısmını kaldırdığımızda gene ipliklerimizin hiçbirisi burada gözükmüyor. Bu çok önemli. Buraların hepsinin temiz olması gerekiyor. Burada kaydırma yaparsanız eğer hani sökük gibi kalır oralar ve çok çirkin bir görüntü olur. Burası önemliydi. Şimdi buradan e, benim yerim dar ama burada göstermek istiyorum şimdi. E, kumaşımızı bu şekilde serelim. Bu ucumuzu, kumaşımızın bu ucunu bu tarafa doğru getiriyoruz. Yani iyi yüz içeride kalacak şu anda. İyi yüzüm şöyle bakın. İyi yüzüm içeride kalacak. Buradan yetmiş bir santim ölçü alıyorum. yetmiş yetmiş bir santim buradan ölçümüzü alıyoruz. Bizim yastığımızın bitmiş hali yetmiş elli olması gerekiyor arkadaşlar. altmış dokuz şöyle birazcık daha bırakabilirim. Evet. Bakın şuradan tam şöyle göstereyim. yetmiş santim. yetmiş santim katladım burayı. Burayı yetmiş santim katladıktan sonra hemen iğneleyeceğim. Burayı iğnelerken pilenizin arka tarafa yatmamasına dikkat edin. Şöyle falan kalmasın. Pilemizi düzeltiyoruz. Pilemizi düzelttikten sonra iğneliyoruz. Yoksa katlan, katlanma falan olursa orada e, çirkin bir görüntü olur. Buraları da gene şöyle geriye doğru herhangi bir yerinde bolluk kalmayacak şekilde İğneliyorum. Aslında bu çok e, çabuk yapılacak. Yani on dakikada yapılacak bir işlem. Ben sadece size böyle anlatarak yaptığım için sanki biraz uzun gibi oluyor ama çok çabuk yaparsınız yani bunu çok çabuk yapılabilir. Şimdi aynı tarafı, karşı tarafını da aynı şekilde yetmiş santim olacak şekilde ölçüp iğneliyorum. Pilemizi düzeltiyoruz. Buradan iğneliyorum. Bu, bu iki kenarımı dikiyorum arkadaşlar şimdi. Evet. Buradan başlayacağım. Buradan bir makine ayağı dikeceğim. bir santim olacak şekilde. Daha sonra buradaki yerimi de şu gördüğünüz yeri şöyle şu şekilde katlayıp bu uç kısmımı da bu şekilde dikeceğim. Düz dikişle burayı da dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dikişlerimi tamamladım. Bu kenarımı, diğer kenarımı ve buradaki ucumu da bu şekilde diktim. Şimdi buradaki payınızı istediğiniz kadar bırakabilirdiniz. Biz bu payımızı da şuraya şöyle şu şekilde içeriye doğru katlıyoruz. Ve buradan da gene bir dikişle dikeceğim. Şimdi burada artık dikişle dikeceğim ama overlock yapacağım için dikmeme gerek yok. Direkt hemen sarma işlemini yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde katlıyorum burayı da. Her iki tarafımı da overlockla gideceğim. Şuradan başlıyorum. Bu şekilde iki kenarımın da overlocklarını yapıyorum. Bu arada şurasını da göstereyim. Bakın burasında da e, burası dış yüzeyimiz. E, dışımızın da içimiz kadar temiz olması gerekiyor. Bakın herhangi bir yerinde bir artık falan yok. Şimdi bunun overlock'unu da yapalım. Overlock makinesi olmayan arkadaşlar için sarma ayağının sık şekile getirerek sarma da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sarmalarımızı, overlocklarımızı da yaptık. Buradan çıkan ipleriniz varsa eğer onları da temizledikten sonra en son haliyle bu işlemimiz de bitmiş oluyor. Şimdi bu şekildeydi ya zaten. Buradan hemen çevirelim. Yastığımızı çevireceğiz. Şöyle olacak. Bir kez daha çevireceğiz olduğu yerde.
yetmişe elli ölçülerinde bir yastığımız olacak şimdi. Evet. En son bu haldeyken de ütüsünü yapacağım arkadaşlar. En son bu halindeydi. Bir ütü yapacağız. Ütüsünü yaptıktan sonra size tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, son halimizde yastığımızı bütün aşamalarını bitirdik. Bakın bütün aşamalarımızı tamamladık. Siz de gayet rahatlıkla bu aşamaları takip ederek yapabilirsiniz. Dediğim gibi bazı önemli noktaları var. Bu noktaları takip ederseniz eğer, ben bildiğim bütün e, püf noktalarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bunu yaparken arkadaşlar nevresim takımı olarak da yapacak olursanız eğer bu pilelerin alt kısmına koyarsınız fermuarınızı. Fermuarı buradan bırakacağınız e, zamanda hani e, şu an benim kumaşlarım hazır değil. Eğer e, kumaş hazırlayabilirsem bunun nevresim takımına uyarlanmış şeklini de göstermeye çalışırım. E, bunu be, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsiz, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka farklı videolarda görüşmek üzere inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Bu yastığımızın en son ölçüleri de elliye yetmiş olarak bitti. Ben ölçtüm. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Umarım siz de denersiniz. Hoşça kalın.